BİZ10TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir yayından daha herkese merhabalar. Bugün AK Parti Genel Merkez Tanıtım ve Medya Başkan Yardımcısı Emre Cemil Ayvalı bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi birazcık sosyal medyayı konuşacağız sizinle. Çünkü sosyal medyada çok ciddi tartışmalar var artık. Herkesin bir troll ordusu oluştu. Bununla alakalı da AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal bu sosyal medyadaki tartışmalar ve bu sosyal medyadaki linçlerle alakalı bir etik kuralı paylaştı. Yanılmıyorsam 12 maddelik bir etik kuralıydı.
Evet.
Bunu merak ediyorum. Bu geri planda nasıl bu ortaya çıktı? Tam olarak neler konuşuldu? Siz hakimsiniz konuya, o yüzden sözü size bırakacağım.
Şimdi şöyle, tabii artık içinde bulunduğumuz çağ, iletişim kanalları, medya düzeni çok değişti. BİZ10TV'de aslında bunun yansımalarından, sonuçlarından bir tanesi.
Evet.
Sosyal medya artık televizyonun, konvansiyonel medyanın, bildiğimiz manada gazetenin artık yerini almaya başladığı bir süreç ilerliyor. Başta bu daha çok insanların birbirleriyle etkileşim halinde olduğu, sosyalleştiği bir mecra olarak görünürken artık bütün resmi kurumların resmi hesaplarıyla yer aldığı, insanların haber alma kaynağı olarak da doğrudan bir numaralı adres olarak gördüğü bir yer. Dolayısıyla ister istemez belli yükümlülüklerini de beraberinde getirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi bu geçmişte gazete için de televizyon için de olmuş. İlk sokaktaki, meyhanedeki, kahvehanedeki dedikoduların yazılı hale gelmesiyle ortaya çıkan daha kuralsız, daha belli noktada ahlaki sınırlamalara tabi olmayan yer, zaman içerisinde bakın geldiğimiz noktada bir sürü kanuna, bir sürü denetim mekanizmasına tabi. Niye? Çünkü medya olarak veya bir haber alma kaynağı olarak siz toplumu ilgilendiren önemli hususların dile getirildiği bir mecraysanız otomatik olarak belli yükümlülükleri de taşımanız gerekir. Sosyal medya bu manada açıkçası çok başıboş bir yer. Çok ciddi noktada bir kuralsızlık söz konusu. Dünyada şu an buna yeni yeni kanalize oluyor. İşte Almanya'da, Avrupa Birliği ülkelerinin bu noktada çeşitli yaptığı kanunlar var. Türkiye ne yazık ki bu noktada ciddi eksiklikler yaşıyor. Twitter'ın, Facebook'un burada temsilciliği bile söz konusu değil. Biz en azından dedik ki bir AK Parti olarak bir sivil toplum hareketiyiz aynı zamanda. Bir medya tasavvurunu, kendi etik değerlerimizi, toplumun da bunu benimsediğini göz önüne alarak bir yayınlamak ve öncü olmak istedik. Bir noktada da böyle bir yeni bir soluk, yeni bir bakış açısı getirmek istedik açıkçası.
Şimdi ben tweet'in altındaki yorumlara baktım. Getirilen şöyle bir eleştiri var. Etiği AK Parti mi belirliyor?
Etik kurallarına.
Biz zaten şunu söyledik. Biz ilk başta bunu kendimize söylüyoruz dedik. Kendi teşkilatımıza söylüyoruz. Şahsi olarak siyasi temsilcilerimize söylüyoruz. Bu anlamda da zaten orada çok spesifik bir etik kuralı yok. Genelde zaten bir medya kuruluşunun evrensel olarak kabul edebileceği değerler var. Biz de dedik ki aynı hassasiyeti veya benzer ilaveler de olabilir. Diğer partilerden de bekliyoruz. Çünkü sosyal medya artık yıkıcı bir yerde oldu aynı zamanda. İnsanların normalde o kadar öfke ve nefret taşıdığını ben düşünmüyorum. Ama insan sosyal medyaya girince ekstra bir nefret ve kutuplaştırıcı iklimi besleyen bir söylemde de bulunuyor. Yani bu anlamda da bir fren mekanizması aynı zamanda. Biz etiği dediğim gibi bir dayatma olarak değil, biz buna riayet edeceğiz diyoruz. Bunu başka partilerde kendilerine göre eklemelerle riayet ederlerse mutlu oluruz diyoruz. Ve sosyal medyanın o yıkıcı, dezenformasyonu, yalanı, yüceltici atmosferini bir nebze olsun aşağı seyretmesini ümit ediyoruz. Yani bu anlamda doğrudan belirleyici olmak gibi bir iddiamız yok.
Sizce Sosyal medyada bu kadar çok kutuplaşmanın olması, nefret söylemlerinin bu kadar başını alıp gitmesinin nedenlerinden bir tanesi de siyasetçilerin sosyal medya kullanımı olabilir mi? Çünkü benim takip ettiğim ve gördüğüm kadarıyla siyasetçiler de bu sosyal medyayı çok dikkatli kullanmıyorlar. Birbirlerini tehdit ederken ya da karşı tarafa gözdağı verirken de sosyal medya üzerinden paylaşım yaptığını görüyoruz. Bu sefer şöyle bir yanılgı başlıyor. Siyasetçi böyleyse vatandaş neden öyle olmasın? Siyasetçi sosyal medyayı böyle kullanıyorsa vatandaş da tehdit ederek ya da başkasını ötekileştirerek kullanamaz mı?
Şimdi tabii her mecranın dediğim gibi bir davranış biçimi, ilişki biçimi var kendi içinde. Sosyal medyanın da açıkçası bir kere doğal olarak böyle bir yapısı var. Bunu kabul edelim. Yani bugün işte isim vereyim hadi. Black Mirror gibi bir dizide bile bu sosyal medyanın yıkıcı etkileri, insanların oraya gidince normalde birçok makul bir insanın oraya gidince nasıl canavarlaştığını gösteren birçok akademik makale var, diziler var, filmler var. Artık bunlar yeni yeni de ortaya çıkıyor. Bu anlamda tabii ki de siyasetçi de her insan gibi bundan ari değil. İster istemez etkilenip dilini ekstra sertleştiriyordur. Ama mesela son dönemdeki bu sertleşen ve sosyal medyada iyice kutuplaştırıcı olduğunu düşündüğümüz dile baktığımızda çok ciddi bir yalan ve dezenformasyon öne çıktığını görüyoruz.
Son dönem bir ilçe başkanının Cumhuriyet Halk Partili gidip bunu gidip iletişim başkanımızın, Cumhurbaşkanlığı iletişim başkanımızın evinin fotoğraflarını çekmesi, buna sosyal medyada sahip çıkması, adeta kamu düzenini sarsıcı bir alternatif anarşik bir düzenin tesis ediliyor olması ister istemez zaten sert bir dilin hakim olduğu sosyal medyada ekstra bir mukabele gördü. Diğer taraftan da şu var, çok ciddi yalan ve dezenformasyon var sosyal medyada ve hiçbir dediğim gibi sınırlamaya tabi değil. Normalde bir kanal, bir gazete yalan haber yaparken art niyetli bile olsa bir dikkat eder. Çünkü sınırlamaları var, kanunu var. Bunun bir yükümlülüğü var. Eğer yanlış bir şey yaparsa çekeceği bir ceza var. Ama sosyal medyada böyle bir durum olmadığı için insanlar kendilerini çok serbest hissediyorlar. Mesela en son bir tweet attı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin basın sözcüsü ve dedi ki işte AK Partili işçiler İstanbul Belediyesi'nde çalışmaları provoke ediyorlar dedi ve bir onun görüntü kaydını paylaştı Twitter'da. Sonradan bunun bir yanlış anlaşılma olduğunu dile getirdi ve çok ciddi baskılar sonucunda özür dilemek zorunda kaldı. Ama o sırada eski attığı tweet'i de silmiyor. O etkileşim almaya devam ediyor. 10 bin, 15 bin retweet, 50 bin favori alıyor. Ama özrü o kadar kıymet görmüyor sosyal medyada. Hatta şöyle bir şey söylüyorlar çok sık. Yalan dünyayı dolaşırken doğru, hakikat dağ çizmelerini yeni giyiyor. Sosyal medya için bu ekstra geçerli. Yalanın 6-7 kat fazla etkileşim gördüğü bir ortam. İster istemez iftiraya maruz kalanların, yalana maruz kalanların da ekstra bir sert dili oluyor. Çünkü zaten yalana atanın da böyle bir dili oluyor. Biz işte hem bu havayı yumuşatmak, hem tartışmayı daha doğru bir mecraya çekmek, hem de insanların daha sorumlu hareket ettiği bir mecranın önünü açmak için böyle bir adım attık.
Evet, bir haberci olarak da hakikaten yalan haberin doğru habere oranla yayılımı maalesef çok daha fazla. Herhalde insanlar yalan habere inanma meyilimi gösterdiği için ya da ona inanmak istediği için o yönde bir algı var maalesef ki. Şimdi bu sosyal medya kullanımı siyasetin dilini de sertleştiriyor diyebilir miyiz? Benim çünkü öyle bir gözlemim oldu. Sosyal medyada yapılan paylaşımlar üzerinden mesela siyasetçilerle alakalı hashtagler açılıyor. O siyasetçi de o hashtag'i görünce bu sefer üslubunu sertleşiyor. Bir yandan siyasetçiler karşı karşıya geliyor ve siyaset dilinin çok sertleştiğini görüyoruz. Özellikle bu salgın döneminde.
Evet. Ya bu bir tespit. Ben de buna katılırım. Zaten o konuşmamın başında da dediğim gibi bu mecranın yıkıcı bir etkisi var. Çünkü belli bir kurallara tabi değil. Normalde her insanın içinde bir art niyet olabilir, öfke olabilir, belli noktalarda sert sözler kullanma arzusu oluşabilir ama içinde bulunduğumuz düzen hem ahlaki anlamda, hem toplumsal anlamda, hem de kanunlar anlamında bizi ne yapar? Belli ölçüde sınırlar ve daha doğru, daha düzgün hareket etmeye sevk eder. Ama bunun hiçbir şekilde olmadığı bir mecra söz konusu olduğu zaman ne yapıyorsunuz? İster istemez daha hoyrat davranabiliyorsunuz. Mesela şöyle de bir örnek vereyim. Mesela Twitter'ın Türkiye'de bir temsilciliği yok. Dolayısıyla bir iftiraya maruz kaldığınız zaman, gayri hukuki bir muameleye maruz kaldığınız zaman yapabileceğiniz bir hamle söz konusu değil.
Hı hı.
Çünkü niye? Burada hukuki bir muhatabınız söz konusu değil. Bu tweetleri kaldırmaya çalışsanız, bu da Twitter'ın belli noktada iktidar gücünde. Şimdi artık neredeyse devlet gibi olmuş, milyonlarca, milyarlarca abonesi olan bir mecra. Kamuoyunu etkileme gücü var. Bugün terör yapılarından tutun ülkelere kadar, devlet başkanlarına kadar herkes propagandasını veya yapacakları işi daha resmi olarak düzene kayda geçirmeden buradan duyuruyorlar. Şimdi bunun da çok sınırsız bir özgürlük alanı olarak görüldüğü yerde ister istemez yıkıcı bir etki de doğuyor. Şimdi bunu Avrupa'da birçok ülke önlemini almaya başladı. Niye? Çünkü çok ciddi noktada dezenformasyonun, yalanın ve farklı faaliyetlerin sosyal medya üzerinden gittiğini görünce şunu demeye başladılar. Bir kere geleceksiniz, bu ülkede temsilcilik açacaksınız. Hukuki olarak muhatap olacaksınız. Diğer taraftan da siz benim datalarımı saklıyorsunuz. Birçok insanın dataları burada kayıtlı. Biz girdiğimizde 65-66 tane bir bildirimde bulunduğumuz zaman Facebook'ta, Twitter'da veya Instagram'da adam neredeyse bizim kişilik analizimize kadar çıkartabiliyor ve bunu perde arkasından işte nasıl satabildiğini, nasıl bir manipülasyon aracı, toplumu yönlendirme aracı olarak kullanabildiğini de biliyoruz. Hem vergi vermiyorsun, hem hukuki muhatap değilsin, hem de inanılmaz bir özgürlük alanına sahipsin. Oradan para kazanıyorsun. Bu ne oluyor? İşte beraberinde düzeni sarsıcı, kutuplaştırıcı, sert söylemi, yıkımı, o pozitif havadan ziyade negatif havayı besleyen iklimin oluşmasının temellerini bence sağlıyor. Bu anlamda da Türkiye'nin sosyal medyada bir hukuki düzenlemeye ihtiyacı var. Bir nevi etik tartışmalarının yanında, sosyal medyanın nasıl, sosyal medyadan nasıl faydalanabileceğimiz tartışmalarının yanında bu tartışmaların da gündeme gelmesi aslında çok faydalı olur diye düşünüyorum.